Dancing with this sexy ass.
Kulüp başkanımız, antrenörlerimiz ve emeği geçen herkese çok teşekkür ediyoruz. Harika, muhteşem bir kupa. Bir alkışlayın. Ve bu muhteşem kupayı takdim etmesi üzere Sarayköy Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Salih Konya'yı sahneye gelene kadar alkışlıyoruz. Devam alkışlar, devam. Teşekkür ederiz Mehmet Salih Başkanımız. Antalya Master Cup 2025 namağlup şampiyonu Sarayköy Masterlar. Çok teşekkür ediyoruz. Ve Mehmet Salih Başkanımız geldi. Hoş geldiniz. Tebrikler. Sporcularımızı teşvik etmek çok önemli. Belediye Başkanımız bu anlamda da gerekli adımları atıyor. Ona çok teşekkür ediyoruz. Biraz kısalım.